Karen ne yapıyorsun? Aa, onun içine mi dolduracaksın? Ne yapacaksın onun içinden sonra? He?
Şu yapacağım.
Su mu yapacaksın içine? Eğleniyor musun bugün de Karen?
Geliyor tabii.
Sen sevdin mi denizi? Her gün de denizdesin Karen ya. Tatil bitti ama biliyor musun?
Tatil bitmedi.
Bitti. Tatil bitti artık Karen. <laughs> Aa, Karen panda geldi.
Merhaba panda.
Merhaba Karen. Ben her yerde seni aradım ama ya. Yoktun biliyor musun?
Ben de işe geldim bak ama beni fırlattı.
Evet. Denize gelmişsin. Giremiyor muyuz denize ya?
Hayır, düştü.
Of. Ben de bu sıcakta denize gireriz demiştim ya. Of Karen, giremiyor muyuz?
Ama deniz tuttu.
Ya bakıp geleyim mi ben bir?
Bak.
Ama ben bu sıcakta denize gireriz diye düşünmüştüm Karen ya.
Ama diyemez.
Ben her yerde seni aradım biliyor musun ne zamandır? Yoktun sen Karen. Karen.
He.
O zaman kumdan kale falan yapalım ama burası çok sıcak ya.
Bu ben benim beynimi.
Nasıl serinleyecek? Öyle serinlemiyorum ki ben. Hava çok sıcak hava. <laughs> Üflüyorsun bana bir de ya. Ben böyle serinlemem ki Karen. Ben bir denize bakıp geliyorum, tamam mı? Hadi bay bay. Bir gideyim geleyim ben.
Bakalım.
Karen, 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 Karen. Ha, deniz çok pis biliyor musun?
Gördün mü? Ben de onu demiştim.
Merhaba panda, hoş geldin. Evet biz söylemiştik Karen sana pis diye. Ya ama ben ferahlamak istemiştim. Denize girmek istemiştim ya.
Bak.
Karen. Hadi gel şunu alalım. Kovayı alalım hadi gel.
Ben nasıl yapayım?
Kovayla kumdan kale yapmamız gerekli ama ya.
Ben bundan kumdan yapayım. Sen de bundan.
Olmaz ki öyle ya. Of burada su da yok. Deniz de çok pis. Ben su almaya gidemiyorum. Çok korkuyorum. Karen sen getirir misin bana?
Ben de diyemem.
Neden? Karen...
Değil mi anne? Ben de diyemem.
Evet anneciğim sen de getiremezsin. Ben de gidemiyorum. Ya sen bari gitseydin ama ya. Çok kötü ya. Of. Ben serinlemek için Karen'in yanına gelmiştim.
Ben değil. Ondan korkuyorum.
Evet değil mi Karen ya? Ben de korkuyorum. Çok kötü. Baksanıza deniz. Çok dalgalı ve çok pislik geldi panda. Ya. Ama ben oynayacaktım ya. Burası yine çok sıcak ya kumsal. Çok sıcak Karen. Ben çok sıcaklıyorum. Of. Ben bir dolaşayım geleyim bakayım. Gidiyorum ben. Arada bak çok da dalga var ya. Şuna baksana. Of. Gel hem su alalım hem bakalım pandayı, olur mu?
Benim boynuma.
Hadi gel senin burnunu da silelim. Akmış evet anneciğim. Bekle birlikte su alıp gelelim. Gel.
Ben.
Hadi gel.
Allah.
Kalk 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 bakalım kalk. Of dalgaya bak Karen.
Karen, bir şey söyleyeceğim Karen. Panda nerede? Görünmüyor. Allah Allah. Ay korkuyorum, bak yanımıza da geldi. Boğulur mu acaba? Ha?
Bilmiyorum.
Gel bakalım su alalım. Baksana çok fazla dalga var. Şuna bak, kocaman kocaman dalgalar ya. Allah Allah. Gel suyumuzu alalım biz. Bak ta nereye kadar geliyor? Oo, buraya kadar geliyor. Bekle sen, ben su alayım, bırak. Bekle. Bekle anneciğim. Bakalım sular dolacak mı? Bir daha geliyor. Bir daha, evet doldu kovamız. Hadi gel. Karen, panda yok panda. Karen, bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsun? Kız panda yok. Merak etmiyor musun hiç pandayı? Neden? O senin yanında oynamaya gelmişti. Nerede acaba bu panda ya? Hadi gel. Gel gidelim, suyumuzu dökelim. Gel bak, ben su aldım sana bir kova. Hadi kalk.
Ama ay burada ucuz gitti.
Hayır, burada oynayamayız. Eşyalarımız orada. Hadi kalk gidelim. Karen, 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 Karen. Karen. Of. Boğuluyordum biliyor musun Karen ya? Çok kötü orası.
Bak anne doğru mu bağlıyor musun?
E ben sana dedim bakalım diye ama biz seni göremedik panda. Sen neredeydin ya? Ya ben biraz ileri gittim, yüzeyim istedim ama biraz serinlemek istedim ama çok dalgalı, çok kötü ya. Of, burası hiç güzel değil Karen, ben beğenmedim bugün ya. Ne yapacağız?
O zaman git.
Ama böyle denmez ki, ben çok üzüldüm.
Tamam tamam barışalım.
Barışalım mı diyorsun? Barışacakmışsın panda. Ya ama sen benim kalbimi çok kırdın ya. Olmaz ki öyle. O zaman özür dile Karen.
Özür dilerim.
Hı, tamam oldu o zaman. Ama burası yine de çok sıcak Karen. Ben hiç serinleyemiyorum ya.
Yolda yeter.
Of. Ya gölge de sıcak ama hava çok sıcak. Denize de giremiyorum ya. Ne yapacağız?
Sonra ben de böyle atayım dedim ki.
Ama atamazsın Karen. Hava, şey, deniz çok dalgalı. Baksana nasıl yüzecek. Evet. Hiç bizim orası gibi değil. Çok dalgalı burası. Ben çok korktum buradan. Of ya.
O zaman git.
Tamam o zaman ben de gidiyorum, tamam mı Karen? Sonra ben seni yine bulurum başka yerde nereye gidersen. Ama bana söyle tamam mı nereye gittiğini? Sonra ben seni bulamıyorum, merak ediyorum çok. Karen hadi o zaman bay bay de pandaya. Yapma öyle, üzerine atma kum. Ya çok kötü oldu ya. Of, atma kum bana ya. Ben gidiyorum, bay bay. Çok üzüldüm zaten bugün.
Bye bye.
Görüşürüz. Sevmemiş burayı bugün. Ama denize de giremiyoruz. Bir kere girebildik ancak, değil mi? Karen, bana bakar mısın bir? Bir kere girebildik değil mi denize de?
Evet.
Zaten giremedik biz de. O da boşuna geldi. Keşke dün gelseydi. Dün de dalgalıydı ama güzeldi. Bugün güzel değil pek. Ben de sevmedim bugün denizi. Sen ne yapıyorsun?
Ben de şimdi Öyle kum doldu.
Onun içine kum doldurup onunla birlikte kumdan kalem yapacaksın. <laughs> Öyle dök bakalım, öyle yapabilirsin.
Ne koku?
Tamam o zaman biz oynamaya devam edelim seninle. Aferin. Oy. Aferin.
Yaşta.
<laughs> Tamam anneciğim, hadi sen oynamaya devam et, tamam.
Tamam anne.
Bay bay.
Güle güle.